Otizmin farkındayım, her zaman yanınızdayım.
Farklıyım, farkındayım. Otizm farklıdır.
Her çocuk öğrenir. Bazen aynı yolla, bazen farklı yolla, bazen aynı anda.
Bir çocuk bizim öğrettiğimiz yoldan öğrenmiyorsa belki de biz onun öğrendiği yoldan öğretmeliyiz. Otizm farkındalıktır.
Her çocuk özeldir. Otizm eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkında, sizlerin yanındayız.
Otizmin farkındayım. Her zaman yanındayım.
Otizmin farkındayız, çözümde bir aradayız.
Otizmin farkındayım. Her zaman yanınızdayım.
Otizm senin seçimin değil ama farkındalık senin seçimin.
Farklılığımız yok, ortaklığımız çok. iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde otizme mavi ışık yak, onlara umut ol.
Otizm hastalık değil, farkındalıktır.
Farklılıklarınız bu dünyaya çok şey katacak. Daha güzel bir dünya için farkındayız, farklılıklarımızla bir aradayız.
Otizmin farkındayım, sizlerin yanındayım.
Otizm dünyayı farklı
bir açıdan görmektir.
Otizmin farkındayım, sizlerin yanındayım.
Otizm bir eksik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayım, sizlerin yanındayım.
Farkındayız, her zaman yanınızdayız.
Otizm hastalık değil, farkındalıktır. Biz sizlerin yanınızdayız.